Böyle ya yetişirsiniz ya yetişemezsiniz.
İstanbul Bakırköy'de uzun süredir Elazığ yemekleri yapan Selami Göktekin, Ramazan ayında da memleket hasretini gidermek isteyenler için Harput müziği eşliğinde gelenleri işletmesinde ağırlıyor. Gelen misafirler Elazığ havalarıyla karşılanıyor. Harput türküleri iftar öncesi başlıyor, iftar sonrasında da Elazığ halaylarıyla devam ediyor.
Bunu Elazığ türküsüne dahil ettiler.
Bilmez tepesine çadır açarım, şahin olur havalarda uçarım. Bilmez tepesine çadır açarım.
Elazığlı sanatçı Mehmet Demirbağ, Grup Ahenk'le birlikte Elazığ'ın Ramazan geleneğini Selami Göktekin'le İstanbul'da yaşattıklarını söyledi.
Çok güzel günlerimiz geçiyor. Halkımıza Elazığ'ın kürsübaşı ekibinin nasıl olduğunu, ne yapması gerektiğini yapmaya çalışıyoruz. Buradaki tüm müşterilerimize gereken desteği, sevgiyi, sıcaklığı veriyoruz.
Gurbette yaşayan Elazığlılar da memleket hasretini giderdiği için işletmeci Selami Göktekin'e teşekkür etti.
İstanbul'da yaşayan Elazığlılar olarak Elazığ yemeğimizi, Elazığ musikimizi burada hep beraber yad ediyoruz. Sanki memleketimizde iftar yapar gibi bize o sıcaklığı hep yaşattırıyor. Burası bizim Elazığ'daki evimiz.
İstanbul'da bulunan bütün Elazığlılar için bulunmaz bir yer. Sağ olsun her zaman, her fırsatta bize Elazığ yemeklerini, Elazığ kültürünü ön planda gösteren bir yer. Biz de burada olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Hem pozitif enerjisi, hem güler yüzü, hem samimiyetiyle burada gerçekten bize Elazığ'ı yaşatan bir yer.
Memleketimize gidemiyoruz, Elazığ'a gidemiyoruz ama Elazığ İstanbul'a getiriyor Selami Usta. Biz de buraya gelip e, memleket özlemi gideriyoruz.
İşletmeci Selami Göktekin, Ramazan boyunca iftar programlarında tüm misafirlere kendi elleriyle servis yapıyor.
Bismillah. Bismillah dedik, başladık. Sevgili Elazığlılar, unutmayın ki İstanbul'da burası sizin eviniz. İstediğiniz gibi gelebilirsiniz.
Göktekin, Ramazan boyunca İstanbul'da Elazığ'ı yaşattıklarını söyledi.
Bir hafta daha böyle güzellikler içerisinde geçti. İnşallah bu Cuma günü son günümüz olacak. Elazığ'ı yaşattığımıza inanıyoruz. Tamamen turizm elçiliği yaptık. Elazığ yemekleriyle, Elazığ müziğiyle.
Yıllardır Selami Göktekin'le misafirlerini ağırlayan ve Elazığ yemekleri yapan Şef Canan Öner'in de gurbetten memlekete selamı var.
Ben de buradan herkese, öncelikle anne babama, abime, aileme, tüm Elazığlılara saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz. Şimdiden bayramlarını kutluyoruz. Herkese hayırlı bayramlar.